Buyurun Irmak Hanım, buyurun. Size şöyle bir hediyemiz vardı. Çocuğunun babası bu arkadaş. Li Yuan. Kıbrıs'ta üniversite öğrencisi.
Ne diyorsun sen be?
Yani senin annelik olayında donör olan arkadaş bu. Sen Fırat'a benzeyen birini seçmiştin ama biz birazcık müdahale ettik. Şimdi ister bebeğini doğurur kendin görürsün, İstersen ben sana neye benzeyeceğini göstereyim. Şimdi sen mi ararsın Fırat'ı, yoksa ben mi arayayım? Güzel. <clears throat> O zaman şöyle yapacağız. Sen kayak yaparken kaza geçirdin, çocuğu düşürdün. Fırat'tan ayrılmamak için aldıracağım, yapamam, istemiyorum kolpalarına yattın. Böylelikle üstünü kapatacaktın. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun Irmak? İstersen her şeyi anlat Fırat'a. Sana tezgah kurdum de. Böyle bir şey yoktu de. Suni yollardan hamile kaldım de. Ya bebeğini kaybetmiş mağdur bir kadın ya da tımarhanelik psikopat bir hikaye. Sen bilirsin.
Neden beni koruyorsun?
Deniz için. Fırat bunları duyarsa seni kapattırır. Deniz çok kötü olur.
Sen ablama Çinli döner hikayesini anlatamayacağın için yapıyorsun.
Benim bir sıkıntım yok. Ben her şeyi anlatırım. Zaten benden beklenen bu. Kimse şaşırmaz. Deniz en fazla bundan sonra beni görmez. Belki de onun için hayırlısı da bu. Ama seni kaybederse o kız çok üzülür.
Sen iğrenç bir insansın. Hatta insan değilsin.
Bilmukabele. Şimdi arıyorum Fırat'ı. En iyisi yüz yüze konuşmak değil mi? Fırat neredesin?
Evin oradayım abi, ne vardı?
Güzel. Bekle orada, geliyoruz. Irmak'ın sana anlatacakları var. Efendim Deniz Hanım.
Ay Sermet neredesiniz? Hani hemen gelecektiniz? Ay ölüyorum ben burada meraktan ya. Neler oluyor?
Tamam meraklanmayın, bir şey olduğu yok. Geleceğiz birazdan. İsterseniz Irmak'a vereyim, Irmak'la konuşun.
Tamam abla, geleceğiz birazdan. İyiyim ben. Yok bir şey. Tamam. Benimle uğraşmak ne demek göstereceğim ben sana.
Narin'e gidiyoruz hele.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.